Öleceğiz ya aman ya.
4, 9, 9, 10'a 9 öndesiniz.
Sıkıl.
8, 8, 9, 8 öndeler.
Ama gerçekten mi?
9, 9.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aliye.
Ben Erman.
Fall Guys'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Alkış. Hadi bakalım.
Alkış. Evet arkadaşlar, bugün Fall Guys oynuyoruz. Aliye oynuyor. Yeni kostümlerimiz var.
Evet.
Gördüğünüz gibi şu anda. Bu kolektör pek değil de diğer bir tane daha paket vardı arkadaşlar. Orada hamburger, patates cipsi ve bu şu an ekranda gördüğünüz milkshake vardı. O kostümlerin tamamını satın aldık. Bugün de bu kostümleri size göstermeye çalışacağız. Aliye'nin oynayışıyla.
Hadi bakalım.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Dilerseniz o zaman hemen ilk karşılaşmaya geçelim. Ve ilk maçımız başlıyor arkadaşlar. Sahnelerdeki ara geçişleri kese kese sizlere sunacağız sıkılmamanız için. Çünkü artık Fall Guys'ta nedense oyunlar çok zor başlıyor.
Evet.
Oyuncu sayısı arttıkça sunucular mı yavaşlıyor nedir? O yüzden yükleme ekranları, oyuncu haritayı bekleme ekranları falan çok zor geçiyor. Hadi bakalım Aliye ilk maçında şöyle aynen kostümü de gösterdiğin iyi oldu.
Hadi kostümün bana uğur getirsin.
İç tarafını beyaz yaptık.
Gidiyorum.
Bu arada Aliye, bilmeyenler için söyleyeyim, iki kere escape yaptı şu mouse'u kaybetmek için.
Aynen.
Bak ya, sen geride kaldın.
Bir de düşmeseydim.
Sol kapıdan geçiyorsa sağ kapı da açılmış aslında.
Geçtim.
Of of, birinin sırtından zıpladın resmen ya.
Yine düştüm. Aynen öyle.
Tamamdır, güzel. Bak dördüncü kapı da açılmış.
Hayır.
Tamam, güzel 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 güzel.
Ya hayır ya, bir kalksana.
Şu öndeki davuk var ya, davuk.
Tavuk gel buraya, tutacağım seni. Akşama pişireceğim, yiyeceğim.
Davuk davuk olsa değilse.
Hoppa.
Hop, çok güzel. İkinci kapı. Başka kapıda macera aramaya gerek yok.
Ay. Ha.
Hayır, o engel çok tehlikeli. Bak, ayağın resmen <laughs> ayağa kaydı.
Hayır hayır.
Güzel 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 kontrolle.
Hoppa. Evet öyle yapıyorum zaten.
Haydi be, sırt üstü düştün yalnız var ya.
Hadi be.
Çok güzel geçtin geçtin, tamam, sıkıntı yok.
Gittim gittim. Geçtim değil mi? Güzel.
Geçtin. Güzel. İlk bölümü geçti Aliye. Kostüm enfes arkadaşlar.
Ben de çok seviyorum.
Bugün size dediğim gibi 3 tane kostüm göstereceğiz. Zaten daha önceden videolar izlediyseniz görmüşsünüzdür. Rakiplerimizi en azından görmüşsünüzdür ama hangisini beğendiyseniz yorumlar kısmına belirtmenizi rica ederiz. Bir de arkadaşlar son günlerde attığımız videolar çok fazla izlenmiyor. Hiç like da atmıyorsunuz. Lütfen bu videoya güzel bir like atarsanız seviniriz.
Evet lütfen.
Gerçekten video çekecek artık şevkimiz kalmadı açıkçası söyleyeyim. Video hani zorla çekiyoruz diyebilirim şu anda. O yüzden bize destek vermek için lütfen bir beğeni atmayı unutmayınız. Burası gene 2 saat sürecek anlaşılan. Ve yeni karşılaşmadayız. İkinci karşılaşmadayız. Gerçekten araları çok uzun sürüyor artık ya.
Çok uzun.
Yani oyuna girmesi, haritanın yüklenmesi vesaire. Güzel.
Hadi ısındım ben.
Evet, ısınma turlarında yaptık. Şöyle şöyle gelelim.
Go go go.
Hadi bakalım Aliye. Düşmeden geçebilecek misin?
İnşallah ama kesin düşeceğim canım.
Hadi.
Daha kafadan dışı ama çok da fark olmuyor ya.
Aman aman aman.
Hani bir saniyelik falan fark oluyor, öyle söyleyeyim.
Aynen bence de. Koş. Bak arkadaşlar da geldi yukarıdan.
Aynen sağdaki kapıdan gidecek onlar.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım ben de.
Sağdaki kapıda. Burada arkadaşlar kapılarla inatlaşmayın.
Ay ben niye düştüm yine?
Kapılardan inatla geçmeye çalışmayın. Millet nereye gidiyorsa oradan geçin. Aynen şu an Ali'nin yaptığı gibi.
Kesinlikle. Tüh ya, niye kapandın sen şimdi?
Tamam güzel. Geç, ilk geç, ikinci geçtin. Çok güzel. İyi gidiyorsun.
İkinci geçtim.
Yalnız tamamdır. O tehlike yok.
Ya tavuk.
Şu sağdaki soldaki çok tehlikeli. Of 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 çok güzel.
Erman hayır hayır.
Süpersin Ali'ye.
Ya beni tutuyor mu bu?
Birincilik mi geliyor Ali'den?
Hadi hadi.
Hayır, vurdu olamaz.
Ya.
O vurdu. Hayır, zorlanıyor.
Atladım atladım atladım.
Yok, 5.
<laughs> Vay be.
geçtin. Olsun, iyi iyi.
Bayağı önde geliyordum aslında.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Ben nasıl 5.
Evet.
oldum değil mi?
En başta düşmesen mesela bir saniyelik avantajın falan var.
Tabii canım.
Yani bir iki kişi belki geçiyorsun.
Fark ediyor. Orada.
Bu arada şey domates kostümünün şey donu. <laughs> Şu düşen.
Çok güzel ya.
<laughs> Düştü.
Evet.
Süper ya. Onu almadık. İki tane taça alınıyordu. Almadık. Bu arada ikinci sezon geliyor arkadaşlar. İkinci sezonla da ilgili bir video hazırlayacağız size. İkinci sezonda yepyeni oyunlar, yepyeni kostümler geliyor. Enfes kostümler geliyor. Hatta bu Jesse'nin 10.000 yıldız puanla satılan bir kostüm var. Böyle Şövalye Jesse miydi ismi neydi? O kostümlerden falan geliyor Fall Guys'a. Yeni haritalar geliyor. Böyle haritalardaki şeyleri nedir o dekorasyonları hareket ettiriyorsunuz.
Evet o gelsin kesinlikle. Hmm.
Binaları falan hareket ettirip bir şeyler yapıyorsunuz. Yeni bir oyun modu. Fragmanı yayınlandı. Ama çok fazla detay olmadığı için videosunu çekmedik.
Erman bak bak tamam. Konsantre hadi.
Detay gelince çekeceğiz. Bu arada Ali bak şu sabit duruyor.
Karpuz.
Sabit duruyor bak şu. Hayır.
İtekleyeyim mi?
Aa, olmadı.
İtekleyeyim mi seni? Ha? İtekleyeyim mi seni?
Hadi yok. Karpuz elma bu arada.
Korkuyorum.
Baktın mı sen?
Evet evet. Karpuz elma.
Sen şu an neyin üzerindesin? Karpuzun mu üzerinde?
Karpuzun üzerindeyim.
Bir bak karpuz.
Karpuzun üzerindeyim biliyorum.
Tamam. Ali gene tuttu. Vallahi gönderiyordu seni.
Az kalsın beni düşürüyordun.
O da karpuzmuş gerçi. Aa, biri düştü galiba.
Öyle mi?
Şurada biri olduğu yerde düştü.
Nasıl oldu ki? Neyse.
Üzüm, elma, üzüm.
Elma, kiraz. Dur. Kiraz, elma, üzüm. Portakal nerede? Portakal yok mu?
Elma, kiraz, üzüm. Karpuz da ileride.
Ay Erman ne üzüm gelsin ne olur üzüm gelsin.
Ha şurada da karpuz var. Tamam. Şurada da karpuz var. Karpuz gelecek. Karpuz gelecek. Üzüm geldi.
Üzüm oh be.
Üzüm şu anda durduğun yerde.
Burada. Durduğum yerde. Ondan sonra orada tarafa gideyim dedi şey yaptım. Milleti kandırayım diye.
Hadi be. Hadi hadi be. Sen üzerinde durdun. Üzüm değil miydi ya az önce?
Üzümdü. O tarafa geldim.
Neyse dur dur. Portakal. Portakal, karpuz.
Ay ne yapıyorsun bana?
Portakal, kiraz, karpuz. Şöyle dur bakayım. Muz, karpuz, kiraz, portakal.
Muz. Dur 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 kafamı karıştırma.
Elma mıydı?
Karpuz gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Muz, karpuz. Tam burası doğru doğru.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ha sen iyi valla.
Kontrol bende.
Ay! Gidiyordun az kalsın he. Güzel, bu turu da geçtik.
Seni aşağıya atayım mı?
Atamaz.
<laughs>
Ne oldu bir kamera bir anda döndü şey oldu öyle. Güzel, bu kaçıncı turdu? 2 mi 3 mü?
3 3 dur. 3 3 tabii.
3 müydü? Vallahi unuttum. <laughs>
3.
Bay bay. Ne oldu? Kimseye bay bay diyemedik.
Yalnız herhalde şey, o düşenler escape yapıp çıktı ya.
Ama kimse düşmemiş. Ha tamam.
O yüzden onları görmüyoruz. Ve yeni map, oyunun en zor map'i geldi arkadaşlar. Gerçekten en zor map'i geldi. Ali'ye bir kere yapmıştın ama sen videoda bunu.
Bir kere yaptım da ama işte korkuyorum ben buradan ya.
Hadi bakalım. Önüne bak, önüne.
Bakacağım canım. Sıkıntı yok.
Kendine bakayım derken.
Sıkıntı yok.
Bu arada şu sarıdan zıplamanız lazım öne geçmek için. Ama herkes zıpladığı için aynen Ali'nin şu an olduğu gibi.
Hadi. Ya yine düştüm tabii ki. Aa!
Ali'ye vallahi en önde giderken en sonuncu oldun ya.
Aynen ya. Dur dur dur. Kapanma.
Aa, slime geliyor arkadan yalnız.
Aç. Hayır hayır, gelmeyecek gelmeyecek.
Düşersen biter. Düşersen biter.
Evet aynen öyle. Ay ne olur düşmeyeyim.
Tamam. En köşeye geç, en köşeye.
Top çekil.
Tamam. Şöyle hemen sahip sahip sahip. Çok güzel, çok güzel.
Hayır geçtim geçtim.
Çok güzel. İlk şeyden zıplayacaksın, unutma.
Tamam ay.
Ya çekil. Bekle. Şu geri giderken zıpla.
Of, kamera iyice karıştı. Ya.
Zıpla, tam çok güzel. Bekle bekle bekle.
Erman Erman.
Zıpla. Çok güzel. Lan pislik düşürdü.
Ay ya bir düşmesene. Ya hayır ya.
Hayır ya.
Kalk.
Allah.
Çocuğum kalk ayağa.
<coughs> Bekle geri giderken.
Erman slime geliyor mu?
Zıpla. Zıpla. Bekle şimdi. Zıpla zıpla zıpla.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Kontrol. Aynen öyle. Bir daha zıpla. Çok güzel.
Erman ya. <laughs> Çok korkuyorum.
Slime geliyor bu arada. Slime geliyor.
Evet.
Dikkat et, burası çok tehlikeli.
Ya gidemiyorum ki, öyle bir zorluyor ki beni.
Evet evet, gidemiyorsun var ya.
Ayaklarım resmen geri geri gidiyor gibi.
Boşa boşa koşuyormuş gibisin değil mi?
Evet. Çok sinir bozucu bir his.
Tamam güzel, iyi geçtin. Burası çok tehlikeli.
Düşeceğim, kesin düşeceğim.
En tehlikeli yer.
Hayır hayır hayır, düşme.
Tam ortaya.
Düşme.
Tam ortaya. Hayır. Vallahi gidiyordun ha. Çok güzel. Haydi haydi.
Ya arkadaş çok stresli.
Dikkat et balyoza, dikkat et.
Hayır çarpma.
Tamam, süpersin.
Geçtim geçtim Erman, geçtim.
Süpersin.
Olacak bu iş.
Burası çok kolay. Burası çok kolay. Bekle.
Hopla hopla hopla.
Aradan bekle.
Hayır. Hızlı gidiyor.
Hayır hayır. Tamam güzel güzel.
Erman senin taktiğine benim taktiğim çakıştılar hayatım.
Hadi. Hadi hadi son.
Hadi gidiyorum gidiyorum, çok güzel gidiyor.
Hayır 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 hayır, zıpla zıpla.
Hayır.
<laughs> Hayır ya.
Ya inanmıyorum ya.
Ya ne yaptın ya? <laughs> Neyse. Ali'ye dördüncü turmuş bu arada. Az önceki üçüncü turmuş ya.
Öyle mi? Tüh.
Çünkü 28 kalmıştı. Ben de şaşırdım valla. Neyse hemen kostümü değişelim arkadaşlar şöyle.
Değişelim. Milkshake bana uğur getirmedi.
Hemen patates kızartması altında.
Değişeceğim.
Oo tamam.
Yaptım yaptım.
Tamamdır, güzel. Hemen yeni bir maça daha başlayalım arkadaşlar. İkinci turdayız.
<laughs>
Ve sonunda başlıyor arkadaşlar. Uyumuşuz biz de. Bu ne ya? 3 sene sürdü bir tane maçın başlaması ya.
Gerçekten o arada gidip bir şeyler atıştırıp falan gelebilirdik Erman yani.
Ya harbiden ya, uyumuşum şurada ya direkt. Ali sağdan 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 güzel.
Geçiyorum geçiyorum. Sıkıntı yok.
Patates cipsi çok tatlı ya.
Evet.
Şöyle bir tane alıp yiyesim geldi ha.
Değil mi? İnsanın canı çekiyor.
Vallahi.
Kalk kalk ayağa.
Tam bir şey menü ya. Hamburger, patates.
Hoppa.
Yanına da şey. Milkshake olmayabilir o bu arada. Şey yazıyordu.
Ama ay ay.
Buzlu mavi içecek gibi bir şey yazıyor. Artık neyse mavi içecek.
Ay. Olsun, biz milkshake diyoruz.
Tamam tamam, iyi iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zıpla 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 zıpla.
Zıpladım zıpladım zıpladım.
Oo, oo.
Ama parende attım resmen.
Hareket yap ortadaki.
Ortaya gidiyorum ortaya gidiyorum.
Ortadaki. Haydi Ali'ye, haydi Ali'ye.
Koş hadi.
Son iki kişi kaldı yer.
Hop. Erman ödümü kopardın ya. Al bu hareketler sana Erman'cığım.
Baba baba baba. Aa, vay, hareketi kest.
Sana el salladım.
Hareketi kest.
Güzel. İlk maçı kazandı Ali'ye. İlk maç basitti zaten.
Belli olmuyor bazen ilk maçta eğlenebiliyor insan.
Bu arada şuradaki tipe bak ya, grili. Bak bizim üstümüzün 3 sağı.
Ha evet.
O ne ya öyle metalik bir şey.
Kostümsüz mü? Sadece desen var değil mi onda?
Ha, bak şu da Ama şu an üzerinde olan.
Evet evet.
O da tuhaf bir şey.
O da güzel.
O ne öyle ya? Neyse yeni maça geçelim bakalım.
Hadi bakalım. Bir günde kostümsüz oynayalım Erman.
Evet, kostümsüz de güzel olabilir bu arada.
Böyle fasulye gibi.
Dümdüz böyle.
Aynen. Hızlı geçtik bu sefer.
Neyse fazla beklemedik, aynen öyle.
Evet evet. Şaşırdık.
Montajı çıkmadı.
<laughs> Hadi bakalım.
De hadi. <laughs> Niye başlamıyor böyle, takılıyor ya?
Aferin aferin ısın.
Hop patates.
Hop bir hoppa hoppa.
Haydi Ali'ye sağdan sağdan.
Koş. Biliyorum biliyorum sıkıntı yok. İnşallah ne olur sıkıntı olmasın. Hoppa.
Ayağa kalk, ayağa kalk. Oğlum nasıl ses çıktı öyle?
Evet Erman senden daha tiz bir ses çıktı. Benimki doğal, seninki taklit ama.
Ben taklidini yaparken daha şey oldu.
Daha inandırıcı oldun. <laughs>
<laughs>
Hayır. Hayır. Ya bu toplar ne kadar sık gelmeye başladı. Koş koş koş.
Bak ya.
Ay, kahretmesin ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Zıpladım zıpladım. Ne olur şu araya düşmeyeyim. En korktuğum şey burada araya düşmek.
Hayır hayır. Zıpla. Sol. Sağdan. Sağdan zıpla.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Oo, kontrolle basmasan.
O neydi Erman? Yemin ederim.
Uf, başım döndü be.
Tesadüfi oluyor bunlar. Ben sana söyleyeyim.
Baba baba bak bak şu ittirmeye çalışıyor.
Şuradan çok korkuyorum mu?
Kontrolle. Aynen öyle. Kontrolle zıpla ya.
Geçtim geçtim. Olsun ay. Korkuyorum ben yine de.
Top. Aa, baga girdi oyun.
Evet bir tuhaf. Ne oluyor?
Aa, toplara bak, toplar kayboluyor.
Toplar bulut oluyor, uçuyor.
O ne ya?
Gelmeyecek demek ki top. Aa, orada duman çıkıyor sadece.
Çok güzel. İyi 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 iyi.
Güzel oldu. Gelmesin. Yoksa tepemize düşebilirdi o toplar bizim.
Evet.
Kesin düşerdi.
Evet.
Göktaşı yağmış gibi tepemize.
<laughs>
Aa, nereye bakıyorsun sen bebeğim?
Yukarı bakıyor bak, yukarıda bir tane şey var kamera.
Zeppelin falan var, şey var.
Şu arkada da şeyin üzerinde, balonun içinde de birisi var böyle.
Balonda. Evet Erman o çok tatlı ya. Bir kere gördüm.
Gizli gizli.
Böyle şey gibi, aşçı gibi kafasında bir şapkası var, yan duruyor böyle falan.
Ha. Ben hiç dikkat etme bana.
Çok güzel duruyor.
Neyse 30 kişi kaldı. Bir sonraki tura geçiyoruz.
Ne canım, bir şey kalmamış, 30 kişi ne olacak?
Dediğim gibi en beğendiğiniz kostümü yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben hamburgeri çok beğendim. Hamburger, yani şey hamburger değil aslında, o cheeseburger. Kaşar peyniri falan var içerisinde.
Evet. Cheeseburger. Ay ben bunu ne yapacağım şimdi?
Oo.
Haydi bismillah.
Burası sıkıntılı. Yani çok yoruyor burası açıkçası.
Evet. Pür dikkat izleyeceğim. Ne olur kayıp düşmeyeyim, ne olur. Ne olur. Birisi beni iteklemesin.
Bak bak bak. Bak spa'ya bak.
Daha yeni dualarımı bitirmiştim.
<laughs> Düz durma, düz durma sakın.
İteklemeyin tamam mı? Trabzonspor. Hoppa geçtim.
Trabzonspor mu?
Bordo maviydi üstü o yüzden.
Ha. Yalnız çok sabit duruyorsun ya, atacaklar aşağı.
Ne yapayım? Ay Erman gidiyorum ben.
Geç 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 geç. Çok bekledin.
Ödüm koptu.
Çok bekledin.
Ne yapayım? Nereye atlayacağım? Baksana tuhaf şeyler geliyor.
<coughs> Tuhaf şeyler.
Hiç korunaklı yol. Ha şuna geçeceğim. Ay.
Ya sen adamı niye tutmaya çalışıyorsun?
Ne yapayım? Yaramazlık yapayım dedim birazcık.
Çabuk çabuk sola.
Şuraya geçeceğim, şuraya geçeceğim.
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır.
Hayır.
İnanmıyorum.
Aa, bu arada kostüm alacağız.
Alacağım. Ama hiç, hiç mutlu değilim şu anda. Zaten patates kızartması hiç sevmemiştim.
Neyse, cheeseburgerle yeni oynayacağım. Cheeseburger'in altını niye böyle yaptılar? Renk mi değişen? Değişirse. Bak sarı güzeldi.
Değişik olsun.
Turuncu da güzel. Aa, yanmış. <laughs> Yanmış cheeseburger.
O da güzel. Turuncu güzel aslında değil mi Erman?
Ne?
Turuncu güzel.
Turuncu da güzel, sarı bence daha güzel sanki. Yo, turuncu daha güzelmiş ya.
Pembiş oldum. Desen kayıp mı?
Ben bak. Yok ya, desen sanki iyi durmuyor gibi.
Değil mi? Sadesi daha güzel.
Aa, kalpli marpli, o da fena değilmiş.
Yok ya ama sadesi daha güzel. Zaten üstü çok hareketli ya.
Tamam. O zaman turuncu cheeseburger. İçerisinde bunun, bu arada onun salam falan var galiba.
Ay kafandaki turşuyu yerim ben senin.
Kafasına da turşu koymuşlar ya. Kostümden enfes.
Allah'ım yarabbim çok güzel düşünülmüş.
Bu arada almayı düşünen varsa 10 lira 50 kuruş bu üç kostümün fiyatı.
Çok uygun ya bence.
DLC paketi olarak satılıyor. Bir de 12 liralık kostüm vardı. Onları almıştık zaten. Korsan kostümü.
Hı, evet.
İşte etekli bir
Aynen. Ördek değil. Neydi o ya?
unicorn muydu? Neydi?
Ha evet doğru. Doğru unicorn.
Unicorn'du. Korsan vardı. Bir şey daha vardı.
Ne vardı? Unuttum ben onu.
Ne vardı?
Gerçekten unuttum ama.
Ne vardı? Hacı amca onda mıydı ya? Valla o kadar çok kostüm aldık ya.
Hayır ya. Hacı amca sanki şeyden ilerlemeden çıkmadı mı?
Öyle mi? Sosis sandviçimiz de var bu arada ama o şeyle kupa yolundan aldık onu.
Allah Allah. Hadi bakalım. Kapılar kapılar açılsın şu kapılar bize artık.
Haydi ya, ne kadar çok gösteriyor. İnşallah ikinci sezonda bunu düzeltirler ya.
İnşallah evet. Şöyle 1-2 saniyede geçsin. Herkes ısındı mı arkadaşlar? Hazır mısınız? Maraton başlıyor.
Orhan Gencebay ya.
3, 2, 1.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Go go go.
Allah'ım cheeseburger, sosisli sandviç çok lezzetlisiniz ya.
İlerle. Hoppa. Geçtim. Ama bizi de şöyle kapı şey fırlatsa öne doğru ne güzel olur değil mi?
Ha değil mi?
Ay!
Yuh arkadaş, koca tarlada.
Nasıl bir şanstır arkadaş ya.
Au.
Geçtim. Aa Erman yanındaki muz mu?
Au. O neymiş, onu da ilk defa görüyorum ha.
Ben de ilk defa gördüm. Muz mu?
Ne bileyim, arkasında da gözü var.
Evet. Sen nesin yahu?
Ali her zıpladığında düşüyorsun yalnız ha.
Orayı çok karıştırmayalım o konuları Erman ya. Olabilir. İnsan düşe kalka büyüyor işte.
Bak bak bak, yanındaki bu sersem oraya. Çabuk çabuk.
Çekilin, geliyorum ben.
Yalnız çok lezzetli. Karnım acıktı resmen ya. Şu kaşar peyniri böyle çekip. Ay! Ne oldu orada?
Düştüm. Ay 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 ay. Üstüme de bir sürü adam düştü.
Yok, kalkamadı.
<laughs>
Burnun üzerine gitmeye çalışıyor şöyle.
Üstüme bir sürü adam düştü. Orada şu mouse'u kaybedeyim dedim bir de.
Artiste bak, kazandı da mouse kaybediyor.
E ne yapayım canım? Çünkü benden çok sen sinir oluyorsun onun görüntüsüne.
Bazı gıcık oluyorum gerçekten.
Evet, benim için çok fazla önemli değil mi?
Şu kostüm mü? Bak yukarıda el sallıyor.
Hangisi?
Şuradaki. O ne ya?
Evet evet.
O nasıl bir tip?
Arkadan bakınca muza daha çok benziyor. Ama yanında da bak bir şey var Erman onun. Kırmızı bir şeyler vardı yanında.
Bilmiyorum, dikkat edin.
Orada da mı gözü var yoksa?
Ve yeni turumuzdayız. Yumurta kapmaca, yumurta yakalamaca.
En sevdiğim.
Haydi bakalım.
Gel bakalım buraya. Bol bol menemen yapacağım.
Haydi bakalım.
Gelin buraya.
Bak bak elinden al.
Sen benim elimden nasıl alıyorsun?
Kendi takım arkadaşı elinden almaya çalışıyor ya.
Bir çekilirsenize. Ha, aldım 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 aldım.
Çekil.
Gidiyorum.
Koş koş koş.
Kaçtım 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 kaçtım. Ay ne oldu?
Bak ya seni sabote ediyorlar. Seni.
Abicim aynı takımdayız. Hop bizim takım. Sarı kafalar. Ay şu sarı yumurtayı almam lazım benim.
Ya evet. Gene arasında bir tane şapşal takım var.
Allah. Erman dur dur. O da sarı takım.
O da sarı takım yani. Her zaman bizim takım. Bak adamlar aldı kırmızı götürdü.
Ben gideceğim şuradan çalacağım Erman. Yapacak bir şey yok artık.
Ya zıplaması zor.
Ne yapayım?
Aha sarı yumurta.
Evet ya zıplayamıyorum ki zaten. Hadi gittim gittim.
Aferin aferin aferin.
Gittim. Koş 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 Ali'ye. Koş. Hayır.
Koş Ali'ye.
Ya beni bir bıraksana.
Evet niye tutuyorsun?
Ben de onu tuttum.
Aa, şansına bak içeri girdi. Aa sarı yumurta.
Of. Ha aldım. Aldın mı? Nerede? Ya, aynen kamerayı sürekli çeviriyorum.
Göremiyorum ki. Ya şu kamera açısı acayip kötü ya buranın.
Çok kötü. Gölgemi görüyorum sadece.
Tamam. Vallahi helal olsun.
Ya hadi.
Güzel çıkar.
Ha, al al sen al.
Ya bıraksana.
Fark etmez. Fark etmez. Alsın ama alamıyor da. Şapşik.
Ya Allah'ım ya.
Ya arkadaşım biz aynı takımdayız. Ne yapıyorsun? Ha, ay kırmızı gidiyor.
Bak siz de sarı.
Kırmızı gidiyor.
Çok güzel elinden kaçırdı.
İyi oldu iyi oldu.
Yo öne geçtiniz, öne geçtiniz.
Şu kırmızıyı... Şunu tutun. Tutun şunu.
<laughs> Dur şunu tutun. Tamam shift yap, shift yap, sürekli shift yap.
Seni bırakmayacağım oradan.
Ya sizinkiler şapşal ya.
Ya şu mavi gidiyor. Ay ay ay. Erman.
Maviler çok rahat vallahi, 22'ler adamlar.
Öyle mi? Biz kaçız? Bana skor ver.
12-10 geridesin, 12-12.
Ay ay ay.
Mavileri saymıyorum. Siz 9, kırmızı 13 eğleniyorsunuz yalnız 22 saniye.
Tamam onu söyle. Hayır ya hayır ya. Nasıl atladım?
22 saniye.
Hayır.
Ay şansa bak ya.
İyi iyi. Olsun. Ben onu alacağım. Alacağım ben onu. Erman saniye şey ver. Skor ver.
14 saniye 13-12 geridesiniz. 13-11 sürekli değişiyor.
Hayır.
13-12, 13-13, 13-9, 13-10, 14-10, 14-9.
Ya şunu bir alamadım ki sinir oldum. Of.
Ali'ye 5, 4, 9-9, 10'a 9 öndesiniz.
Öleceğiz ya aman ya. Sinir oldum. Erman gerçekten mi?
8-8, 9-8 öndeler. 9-9, 9-8 öndeler.
Erman ne diyorsun?
10'a 9 kazandınız.
Ne diyorsun? <laughs>
<laughs> Vallahi billahi izleyince göreceksiniz. 8-8, 9-8, 9-9 sonra 9-8 onlar öne geçiyor falan filan.
O kadar mı hızlı değişti? Yemin ederim hiç ne oraya baktım ne saniyeye baktım.
Ya böyle bir şans yok ya.
Of.
Muhtemelen sarı yumurta falan vardı. Onu çıkarmışlardı, bizimkiler geri soktu çünkü 13-9'dan bir ara 13-12'ye geldi falan geldi.
Herhalde.
Of vallahi ya.
Bu ne ya? Şaka gibi gerçekten. Ben sevmiyorum takım oyunlarını.
Bu ikinci maç mıydı? O kadar çok oynadı ki bugün videoda.
Ne bileyim iki de herhalde.
Ya aha tail tek.
Aha, aha benimki geldi.
Herkes tek. Kuyruk yakalamaca.
Güzel, güzel. Ben seviyorum bunu.
Süre bittiğinde kuyruğun yoksa bye bye.
Neredeyim ben?
Aa bu da soru mu? Evdeyiz. Aa Raşit gibi.
Ay, ay yine tabii ki kuyruğum yok.
Kuyruğun yok, kuyruğun yok, yüzersin derede.
Gel buraya bakayım seni şapşik.
Küçük Ali'ye, küçük Ali'ye, kuyruğun nerede?
Gel Erman dur. Konsantrasyonumu bozma.
Konsantrasyon olsun.
Seni yakalayacağım.
Geri dönebilir bir anda, dikkat et. Tut.
Dönmez, dönmez.
Nasıl?
Ben kaç? Ha, şunu alacağım, şunu alacağım.
Nasıl? Salih gibi nasıl?
Ay!
Nasıl? <laughs>
Hadi ya. Milletin önüne pat diye çıkıyor, kuyruğu oluyor Erman, değil mi? Bizim hiç şansım.
De. Ya tamam, sıkıntı yok ya. Bir dakika var. Sen zaten kuyruk kovalamayı boş ver. Şöyle takıl ya.
Ah, aldım aldım aldım. Yaşasın. Yaşasın yaşasın yaşasın.
Lan takıl dedim, aldı kuyruğu. İçeri gir. İçeri gir.
Girdim girdim.
Gir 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 gir.
Hiç ortalıkta gezen. Ay, onun da kuyruğu varmış, iyi. Hiç gezer miyim ortalıkta?
Dur orada.
Duracağım.
Dur dur. Dur orada.
Hayır. Ya.
Yavaş yavaş. Kırdın kırdın. Al kırdın.
Sinir oldum.
Hadi hadi. O ne ya?
Gel buraya.
Birisi uçtu önüne. Soldan.
Vallahi bir şey. Ay o yaşasın, 3 tane. Birini alırım herhalde artık. Gel buraya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aldım aldım. Erman saniye 31'miş gördüm.
30, 29, 28, 34, 39, 43, 45.
Tamam. Gelmeyin. Bana gelmeyin. O tarafa gidin. Erman. Ya hayır ya.
Ya. Hacı.
Pis hacı amca gel buraya.
Hacı. Versene şunu hacı.
Kuyruk bana lazım. Ver buraya. Ay.
Küçük Ali'ye, küçük Ali'ye.
Ya hayır ya. Eğlenmek istemiyorum.
Kuyruğun nerede?
Erman 12 saniye.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, yukarı doğru.
Hayır ne olur ne olur ne olur. Bana kuyruk verin. Ha şunu alacağım, şunu alacağım. Alacağım şunu. Ha, aldım aldım. Vallahi aldım. Aldım. <laughs> Hayır gel.
2, 4, 9, 17.
Erman.
Çok güzel be. <laughs>
Sen iyi ki NASA'da falan çalışmıyorsun. Uzay mekiği yollanacak olsa geri sayımda artık milletin kafasını karıştırırsın.
O nasıl bir örnek ya? O nasıl bir örnek ya?
En çok benim geri sayımlarda aklıma o gelir.
Yarış pistinde hakem olsam mesela havaya sıkıyorlar ya.
Ama benim aklıma hep şey nasıl gelir?
Eskiden çocukken yapardık ki 3, 2, 1 domates derdik ve başlayamazdım. Ne saçmaymış ya. <laughs>
Hadi. Oo güzel.
Oo, tip top.
Güzel. Kaç kişiyiz bu arada?
Ali'ye sana öğrettiğim taktiği yap.
Tamam.
Gidiyorsun gidiyorsun.
İleri doğru zıplıyorum değil mi?
Space'le kontrole ileri doğru zıplıyorsun.
Tamam.
Denk gelirse geliyor.
Hadi inşallah.
Arkadaşlar öyle bir taktik var.
Hadi hamburgerim benim.
Belki görmüşsünüzdür zaten.
Hadi. Yerim seni. Hadi.
Hamburger diyor. Cheeseburger. Biz hep hamburger diyoruz ama.
Hoppa böyle mi?
Evet, çok güzel. Bir tane daha.
Yapacağım yapacağım.
Hayır. Sakin. Sakin.
Neyse dur, şuradan yol açıyorlar. Ben gidiyorum. Hadi baş baş Erman. Hayır atlıyorum atlıyorum atlıyorum. Atladım.
Tamam. 7 kişi.
Güzel. Güzel.
Hayır.
Yok yok bir şey. <gasps>
Seni ittirdi. Seni ittirdi. Hayır ya.
Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun?
Elendin.
Ayıp ya.
Terbiyesiz. O gitti. O atladı kesin o.
Sinir oldum buna.
Düş. Düş. Maalesef arkadaşlar yapacak bir şey yok. Olsun. Gayet güzeldi bence, iyiydi. Ve 3 kostümü de denemiş olduk. Hatta bir tane şey kostümü de gelecek. Ha, şu ne kostümüyse artık.
Tavuk.
Davuk kostümü de gelecek. Yakında onu da almış olacağız. 83 puan da buradan gelmiş oldu. 4. turda elendi. O zaman bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız lütfen bir beğeni atmayı, yorum bırakmayı, paylaşmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.